Evet, bir traktör sorusu, sık sık karşılaştığımız bir soru. A ve B noktaları tekerleklerin yere değdiği noktalar. A ve B noktaları aynı anda bir daha yerle temas ettiğinde duruyormuş. Buna göre traktörün gittiği mesafe en az kaç metredir? Bunun için traktörün tekerleklerinin çevresine ihtiyacım var. Çevreyi bulmak için yarıçapa ihtiyacım vardı. Her ikisinin de bana zaten yarıçaplarını, R'lerini vermiş. Çemberin çevre formülü nedir çocuklar? 2 pi r. Pi'yi 3 almamı istiyor. 1,2 metre ile uğraşmak istemiyorum. Santimetreye çevireceğim. Metreyi santimetreye çevirirken 100 ile çarpmam gerekiyor. Virgül 2 basamak sağa doğru kayacak. Yani 120 santimetre olacak. İlk olarak büyük tekerleğin çevresini hesaplıyorum. Diyorum ki çevre için 2 çarpı 3 çarpı 120. Buna yalnız herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Diyorum ki 6 çarpı 120, yani hesaplamıyorum, çarpmayacağım. Sonrasında küçük tekerleğin çevresini hesaplayacağım. Yine 2 pi r formülünden yola çıkacağım. 2 çarpı 3 çarpı 72. Yine çarpanlara dokunmayacağım. 6 çarpı 72 olarak yazıyorum. Şimdi bu tarz sorularda çocuklar zaten 2 pi r, hepsinde 2 pi söz konusu olduğu için yani ben yarıçapın 6 katını alacağım çevresi için. Büyük tekerleğin çevresi 6 çarpı 120 santimetre. Küçük tekerleğin çevresi 6 çarpı 72 santimetre. Büyük sayıların ekoklarını almak yerine 120'nin ve 72'nin ekokunu alacağım. Nasıl? Şöyle, şimdi A ve B noktalarının tekrar aynı hizaya gelebilmesi için bunun bir tur atması gerekiyor. Büyük tekerlek bir tur attığında 6 çarpı 120'den 720 santimetre yol alacak demektir. Küçük tekerlek bir tur attığında 72 çarpı 6'dan 6 kere 2 12, 42, 432 santimetre yol alacak demektir. Yani aynı anda yere değmiyor bu tek A ve B noktaları. Aynı anda yere değebilmeleri için her ikisinin de kaç tur atacağını bulmam gerekiyor. Bunun için de 120'nin ve 72'nin ekokuna ihtiyacım var. Bakalım 120 ve 72 hangi sayıda kesişecekler? Bunun ekokunu tek tek alıyorsunuz çocuklar. Ben şöyle yazıyorum ekoku için. 120'nin katlarını alıyorum. 120, 240 ve 360'da kesişeceklerdir. Ekokları 360'tır. 120'nin 360 olabilmesi için kaçla çarpmam gerekiyor? 3 ile çarpmam gerekiyor. 72'nin 360 olabilmesi için 5 ile çarpmam gerekiyor. Öyleyse ben diyorum ki büyük tekerlek 3 tur atacak. Küçük tekerlek kaç tur atacak? 5 tur atacak. Büyük tekerlek 3 tur attığında 6 çarpı 120 çarpı 3'ten 360 çarpı 3 kaç olacak? Pardon, 720 çarpı 3 şeklinde yapacağım. Aynı şekilde küçük tekerlekte 5 tur atacak. Her ikisi de aynı mesafeyi almış olacaklar. Traktörün gittiği mesafe en az kaç metredir dediği için ben zaten burada ekoku almıştım. Bakalım en az kaç santimetre gidecek ona bakacağım. Sonrasında metreye çeviriyorum. 6 ile 120'nin çarpımı 720. 720 ile de 3'ü çarpıyorum. 0, 6, 21. Kaç olacak? 2160 santimetre. Küçük tekerlekte 2160 santimetre gidecek. Siz ister küçük tekerlekten ister büyük tekerlekten yola çıkarak hesaplayabilirsiniz bunu. Daha sonrasında ne yapıyorum? Benden metre cinsinden istediği için 2160 santimetreyi metreye çeviriyorum. Yani 1, 2 basamak içeri gireceğim. 100'e bölüyorum. 21,6 metre olarak buluyorum sorunun cevabını.